Ya da şöyle bir şey yapalım, dur, siz iki kişisiniz ya.
Tamam.
Biriniz gülmezse...
Ben anladım demek istediğini.
İşte bize mi atlayacaksın oğlum?
Ne oluyor oğlum sana?
Gülme böyle Böyle olunca
Çok riskli.
O da gülme sayılıyor kardeş.
Oğlum böyle durmamız için yapay zeka robotu olmamız lazım.
Ufak bir- Bak, tebessüm.
Oğlum bir şey eksik lan.
Kardeşim hadi bakayım.
Tamam.
Taşıyabilecek misin peki o yükü? Sen çıkarttın, sen duymadın.
Ben biraz yalnız kalmam lazım, geliyorum, tamam mı?
Sen buradan çıkamam bence.
Sen çok gülüyorsun.
Hadi abi.
Amına bir koydum sana var ya, bayıltırım seni şimdi. Şu sesi çıkartma ya.
Oğlum derin düşünüyorum. ondan.
Hangi ses?
Ya şöyle. Yapmadın mı şu an? Eğer iki, iki tane iki konuşamadım, bunu koymayın. Eğer gülersek, kaybedersek profil resmimizi iki gün boyunca Joker koyacağız.
Tamam, benim için sıkıntı yok, yaparız.
Tamam ben de Tamam ben aldım.
Tamam, bu riski alıyoruz. Tamam başlayalım, uzatma.
Tamam, ben de Aynen, bizim üç olsun, senin iki olsun kanka.
Ay- Esomos'un kanalına da video çektik.
Arkadaşlar.
iki bin yirmi bir yılının en iyi drill şarkıları.
Aynen öyle.
İzleyin arkadaşlar. Güzel video oldu.
Aynen.
Unutmayın. Aynen,
Güleceğiz. otuz iki dişimizle gülmemiz lazım.
Tamam,
Bey ayakta bile duramıyor.
Oğlum ayakta değilim ki zaten.
Gülmez.
Canım benim, gider misin şunu? Ya vücudumdan maddeye rastlamış. Sen benim vücuduma nerede rastladın? Nerede rastladın vücuduma? Sapık. O değil de bak bak. Her gazetede ismimiz var ha. Parasını versen böyle reklam yaptıramam. <laughs>
Yani o zaman şu, sen biraz daha konuşayım mı? Hmm, sadece caz dinleyen insanlar güzel giyiniyor diye caz dinlesen ne fark eder ki? Demek ki sen bunu bir beğendiğin için hmm, Onu almıyorsun da sen sadece bu şey mi?
Ne diyor oğlum?
Ne diyorsunuz <laughs> oğlum siz? Nereden geldiniz lan? Beni nereye? Beni bana neler dedirttiriyorsunuz be? Lan eşek, Ayıoğlu oğlunun oğlu.
Ay bu gülüyor.
Amına koyayım.
Kay bir tane git. Oğlum ben bunu görmüştüm.
Ne bileyim öyle öküz alınca üstüne denk geldi.
Oha!
Bizim bir hakkımız gitti mi şimdi hadi?
Bir tane kaldı.
Hayır bizim üç senin iki.
Tamam.
İspanya'da mıyız lan biz? <laughs>
Ünlü mü oldun line? Vay keko seni sikim esprilerini bye bye fenomeni bye bye sana fakat I love.
Kadar freestyle'de seni en çok zorlayan kim olmuştur? <laughs> Öyle bir şey olmadı.
Biraz zorladı bir kere.
Arkadaşlar yarın Tekel Mavisi klibi sizlerle. Hmm, benim kanalımı benim kanalımı No bir kanalı var YouTube'da, arayın bulun.
Kardeş güldü.
Hayır oğlum.
Güldü, oğlum ım etti.
Hayır yemin ederim otuz iki dişim gözükmedi oğlum.
Oğlum otuz iki dişin hani bu ses Gülüyorduk?
Hayır abi.
Abi hile yapıyor.
Hayır abi öyle bir şey yok. Doğru abi.
Yok.
Dur.
Ona güldüm tabii.
Hayat bize göstermedi yine cashback.
Ha? İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım. Adres burası amına koyayım. Var mı derdin amına koyayım? Teke tek kavga mı istiyorsunuz? Önceden istiyordunuz. Teke tek kavga var, şimdi çoluk çocuk mu karıştırıyorsunuz amına koyayım? Hanginiz hepiniz ip gibi sıraya dizer hepinizin amına koyarım. Var mı derdiniz amına koyayım? Çağır. Kendini çağır, İdran'ı çağır, Sansini çağır. Kim varsa yanında kaç tane kolpan varsa çağır hepsini amına koyayım.
Ben açayım abi.
Ben açalım abi.
Sen mi açacaksın? Allah'tan gazozumuzu açmadık.
Bak ben sana hiç küfretmedim, anladın mı? Ben sana küfretmedim. Yarrağımın kafası.
Pes doğrusu.
Abi güldü. Bir, Robert bir.
Dişini gösterdi.
Biz de biriz, Robert da bir. Aynen, dişi gözüküyor.
Aynen.
Abi köpek miyim, dişini gösterdin ne? Beklemiyorum.
Robert da bir, biz de biriz.
Abi tutamadım ya. Adam küfür etti mi?
Evet.
Tamam bir hakkın var. Bir kere daha gülersen Joker, yapacaksın profil resmini kardeş.
Joker mi Nasıl açıklama yapacak şimdi? Yeni bir izleyiciler görecek, diyecek niye Joker yapmış falan filan. Çakal videoları çekiyor.
Öldürün birbirinizi ya. Öyle de yakışmaz bize de. Bak bak. Kim kavga ediyor, sen mi ediyorsun lan? Sen mi ediyorsun? Etmeyin oğlum. Gidip bir eğlenin lan. Gidin şu oraya karışın ya. Beni delirtmeyin bak. Gelirim ben de size kavga ederim ha. Amına koyayım burada saygı, saygı duyun lan.
Sen ne yapacaksın? Benim kalbim kilitli, seni sevemem öyle.
Sen mi zaten?
Bak sen ya. Nereye?
Yani gerçek hesabım Sagopa Kajmer alt tire resmi.
Kaç çekiyorsun ha?
Abartma.
Aktı ha.
Bir daha de bakayım doksan sana bir sok.
Yalla şebap.
Para gelsin.
Evet, hemen bunu.
Allah'ınız kitabınız para olmuş.
Aynen öyle falan derken mesela üstündeki her şeyi çıkart.
Değil mi?
Ne diyorsun?
Ama şey yani. Yok.
Tamam. Arada iyi fikir bir gibi gelmedi.
Çekene de artık bir ön yargılı değilim ya.
Şöyle yapar mısın peki?
Diyoruz. Tam koyayım böyle öyle geçtik günleri.
Aynen. O zaman kız arkadaşımla ayrıldığım bir dönemde.
yirmi
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Şarkısı.
Ha. Benz demiş. Sen benzincisin, sen Tesla'cısın anladığım
Hayır, ben de benzinciyim. Ben Mercedes istiyorum.
Mercedes.
Ama param olmadığı için arkadaşlar IBAN atacağım. Ama klipte karı kız oynatacağım arkadaşlar.
Benim derdim manitamdır, benim derdim manitamdır, benim derdim manitamdır, benim derdim manitamdır. Benim...
Ne oluyor kardeşim?
Kardeş vallahi dişleri. Joker hemen. Sen niye gülüyorsun bu?
Ya savaş cebeci ya.
Şimdi sen iki kere güldüğün için bize gerek kalmıyor artık, bitti.
Aynen aynen kardeşim.
Video bitti şu an. Değil mi?
Lan tam da video şimdi bitti lan, şansınızı.
Aynen.
Ya bu kadardı yani. Keyfim kaçtı benim.
İki gün Joker.
Moralim bozuk yani.
Gerçekten takipçilerimi sorgulayabilir.
Ben- Ben videoyu bitiremeyeceğim.
Ne alaka Joker'e katmış falan diye.
Size bırakıyorum.
Nereye lan? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı bol bol unutmuyorsunuz.
Like atmayı unutmayın.
O zaman Robert'ın çıkışıyla bay bay.
Bay bay.